Arkadaşlar herkese merhaba, ben Tolga. Bugün sizinle birlikte Last Day on Earth'ın ikinci bölümünü çekiyoruz. Ve sizinle birlikte bugün Last Day on Earth'ta 13. sezonla ilgili konuşmak istiyorum. 13. sezonda ne var? Bildiğim kadarıyla 13. sezonda tekne görevinde bir tekne istasyonu gibi bir yere gideceğiz galiba. Tam ismini bilmiyorum. Orada bazı görevler verilecek düşündüğüme göre kargo görevleri. Bu 12. sezondan kalan ismini hatırlamadığım birlik vardı ya, o birliğin görevleri olacak diye tahmin ediyorum. Çünkü öyle işaretler gördüm araştırmalarımda. Onun dışında pek ne olacağıyla alakalı çok da bir şey bilmiyorum tabii. Gümüş farmı diye bir şey gelecek galiba. Farm demeyelim de başka bir şey tabii ki de. Onunla alakalı yine görevler olacağını zannediyorum. Daha kolay çıkartılacak. Ona göre özel matkap olacak. Bunun dışında ne olacak? Bunun dışında herhalde şeyler olacak. Tekne yapacağız. Kendimize özel bir kulübe gibi bir şey olacak yine orada. Oraya gideceğiz herhalde. Öyle yani. Şu anlık bunları biliyorum. Yakın zamanda çıkacağını pek zannetmiyorum. Yani büyük ihtimal aralığın sonuna doğru çıkar herhalde. Oh. Ravager geldi. Şöyle hop, onu öldürelim. Bu farm görevi biraz zor oluyor ya. Burada bayağı güçlü yaratıklar oluyor. Yani şu Ravager'ı gördüğünüz gibi en iyisi buna şunlarla dalmak. Bir de böyle bir tükürdüğü zaman ağzımıza payını vermiş oluyor. Bu farmda bilmiyorsanız eğer sonunda bir sandık var. O sandığı parçalıyoruz. Parçaladığımız zaman içinden güzel bize itemler çıkıyor. Onun dışında yanında bir tane de çiftlik gibi bir ahır var. Yani ahır diyeyim daha doğrusu. Ahırın içinden de bir sürü zombi fırlıyor. Ahırda ne var? Ahırda da işte dediğim gibi üzere zombi var. Zombi dışında köpek var. Bir de küçük bir sandığımız var diye biliyorum. Evet, tekrardan kıyafetlerimi ağlatıyor. Nasıl öldürsem bunu? Ravager yani vuruşu az ama tükürdüğü zaman kıyafetleri asitlediği için mahvediyor yani. Pek de yaklaşmamak gerekiyor. Tabi bunu ben sonradan hatırladım. Bu benim için kötü oldu. Şöyle hızlıca geçelim. Şurada gördüğümüz üzere adam var.
Bu şeydeki Bunker Alpha'daki yavaş ve güçlü vuran 500 canlık zombinin hızlı versiyonu. Canı az ama yine güçlü vuruyor. Sadece daha az vuruyor diyeyim. Yani %53 falan vuruyor. Hemen şöyle yapalım. Burada yine tabii normal zombiler yok. Gördüğünüz üzere hepsi birer mutant. Ki hele şurası. Oraya şu an gitmeyeceğim. Şu öküzleri de kastet. Bakayım nasıl. Arkadaşlar daha demin öldüm. Öküzlerden bu arada uzak durmak gerekiyor. Gerçekten çok ağır vurabiliyorlar. Şurada bir kalabalık var ama ona şu an gitmek istemiyorum. Şöyle hızlıca geçeyim buraları. Canımızı fullleyeceğimiz farklı bir tabanca yerine şunu alacağım. M416. Evet, şöyle hafiften sandığı keseceğimiz yer burası. Sandık burada değil tabii. Sandık birazdan şu gireceğimiz evde. Hemen onun yanına gidiyorum. Şunu çekelim yanından. Evet. <clears throat> Şurada ne varmış? Öküze dikkat ediyoruz. Şurada tabii ki yine tehlikeli bir zombi vardı. İsmi neydi bakalım, hangisiymiş? Ha, tamam. Şişko zombi de orada tabii ki de. Hemen onun için de silahımızı ayarlıyoruz.
Bu arada oyuna galiba şunu söyleyebilirim ki Türkçe özellik gelecek. Yani Türk dil seçeneği özelliği gelecek. Bunu nereden öğrendiğimi soracaksanız eğer oyunda bilmiyorsanız şöyle açayım hemen. Ayarlar kısmından Sport var. Sport'a tıkladığımız zaman oradan mesajlaşma kısmı gibi bir yer açılıyor. O kısımdan tabii ki de bu oyunu yapan kişilere konuşabiliyor, mesaj iletebiliyorsunuz. Tabii oyun yapanlarla değil direkt tabii de robotla konuşuyorsunuz daha doğrusu. Robot sizin mesajınızı iletiyor ve mesajınızı gördükleri zaman zaten size karşı bir cevap yolluyorlar. Ben bununla ilgili zaten konuşmuştum. Oyunla alakalı bir sıkıntım olmuştu. Bu Türkçe dil seçeneğini de niye söylemeyeyim dedim. Onu da söyledim o sırada tabii. Bununla ilgili çalışmaları olduklarını söylediler tabii. Umarım yakın bir zamanda tabii açılacak mı açılmayacak mı onu bilmiyorum ama kesin değil. Yani kısmi olarak tahmin ediyorum diyeyim daha doğrusu. Şöyle geçelim. Nereye koymuşlardı bu? Burada değil. Neden değil? Şurada bir yerde olması lazım diye. Akün kasanın. Pardon, diğer taraftaydı ya. Galiba oradaydı. Şöyle geçip hemen bakıyoruz ona. Burada bir şey yok. Şuraya silahımı alıp gideceğim. Hızlıca gel gel gel. Evet. Bu arada bu zombiler niyeyse aralarında kavga ediyordu orada. Niye aralarında kavga ettiklerine dair bir fikrim de yok tabi. Evet. Oo. Bu zombiler beni görmedi. Nasıl öyle hemen geldiler ya? <clears throat> Daha da fazlası geliyor zaten. O kurt geliyor.
Oo, az daha ölüyordum. Hemen şu kıyafetlerimizi yenileyelim. Şunu da verdim. Tamam. Bu yerin uzun olması gayet iyi. Eğer de kısa olsaydı şimdiye ölmüştüm galiba. Arabayı da açalım hazır şuradayken. Evet. Pek de umduğum gibi güzel bir şey çıkmadı. Bu arada tabii farma geldiğiniz zaman şu köprü yapılı olmuyor. Onun için bayağı bir şey istiyor aslında. Ben bunu önceden geldim, sizin için yaptım. Boş yere sizi bekletmek istemedim. Evet, yine diğer zombi de geldi. Nasıl gördüğümü bilmediğim halde. Orada duvar olmasına rağmen vurdu tabii ki. Güzel. Tabii ki şu en güçlü silahımı kullanmak istemiyorum. Öncelikle diğerleriyle devam edeceğiz. Öküzleri şu anlık öldürmek istemiyorum çünkü onlarla çok da bir işim yok. Şu çuvalları toplamam gerekiyor. Evet, bundan güzel bir tane ne çıkmış? Iron plaka çıktı. Güzel. Iron diyorum, gümüş plaka. Hemen şöyle alttan gidebilecek miyiz? Gidemedim. Tabii diğerleri de geliyor bunu görünce. Ha. Hiç uğraşmak istemiyorum şöyle. Bayağı zombi var burada. Anlaşılan bıçağımla indireceğim. Evet. Şimdi başka ne yapabiliriz? Silahım azaldı. Tehlikede sayılırım. Hemen şöyle geçelim.
Evet, sandığımız buradaydı. Şöyle sandığımızı aldık, hızlıca gitmeye çalışıyoruz. Gidebilirsek tabii. Tabii sandığı oraya koyduğumuz zaman zombiler ahırdan çıkacak galiba. Burayı daha önce de zaten bir kere yapmıştım. Ahırdan bayağı bir zombi çıkmıştı. Bu arada şurada bir şey var. Şöyle silahımı almak istiyorum. Bakalım ne varmış. Bu adamın ne işi var burada? Güzel. Başka bir şey var mı? Yok gibi. Şöyle şunu alalım. Oh. Evet. Şimdi çıkacak herhalde. Çıkmadı. Ne var? Ha, tabii. Tüm zombiler toplansın. Hani niye oraya öyle gitti ben onu anlamadım. Tamam. Bunları öldürdük. Hop, şişkolar geliyor. Öküz de geliyor. Burada ölme. Öküz nedense uzaktan vuramadı. Herhalde çok yakın olması gerekiyor. Şöyle hızlıca öldürelim şunları. Güzel. Bu öldü. Öküz zaten gelene kadar biz gidip orayı alırız. Şunu da alalım. Hı. Şöyle altımızı da dizayn edelim yeniden. Güzel. Umarım bir şey kalmamıştır orada çünkü hemen alıp çıkmak gerekiyor diyecektim. Bir şey varmış.
Gel şöyle hızlıca. Hemen şöyle geçelim. Evet. <clears throat> Yine şurada köpek var tabii, onu da alacağım. Önce şu sandığa bakmak istiyorum. Bu arada burası patlamamış. Neden patlamamış? Güzel. AKM falan çıktı. Şöyle hemen şunu da kullanalım. Şu öküzü öldürsem en iyisi olacak galiba. Öldürelim. Hemen şöyle gidip AKM'yi de alayım. Yok, zaten üzerindeymiş. Güzel. Öküzü de temizledik. Şurası niye hala açılmadı, ben onu da kaldım. Of. Demek ki bazen açılıyor bazen açılmıyor. Yapacak bir şey yok. Şu gereksiz, bunu silelim. Caps'ler tabii ki lazım olacak bize. Şuradan bunu atalım, bunu atalım. İçelim. Şunu da verebiliriz. Bunlar var bende fazlasıyla. Telefon gerekmiyor. Bu arada bilmiyorsanız telefon ve şöyle USB'lerden içinden kablo, elektrik, önemli malzemeler çıkacak yani daha doğrusu. Onları en başta atmayın. Ben şu an elimde yeterince olduğu için atıyorum. Gerek duymuyorum. Tabii siz atmamanız lazım. Tavsiye ederim yani. Başka ne atabiliriz? Boya şu anlık lazım değil. Boya da zaten motosiklet falan yapmada kullanılıyor. Şuraya bir şey koyayım hemen. Şunu koysam yeterli. Şuradan şapkamı aldım. Bunu da atalım. Şu yapılmış deri. Birini alsam acaba ya? Şundan mı alsam? Kararsız kalıyorum şu an. Gidip şu diğer kısımlarda bakalım. Orada da yapmadığım şeyler var. Evet, şurada öküz vardı. Tekrar onu da öldürelim. Normalde öncekinde geldiğimde asker vardı bir de. Askerler diyeyim daha doğrusu. Onları şey yapmıştım. Öldürmüştüm ama burada görmedim. Herhalde son sandığı da açınca mı yani olacak bilmiyorum. Şöyle ölsün. Hadi sen de öl.
Evet, bu da öldü. Bayağı da XP veriyor bu öküzler öldürdüğüm zaman. Hadi geçelim. Şunu almış mıydım ben? Ha, almışım. Peki. Silah elimde kalsın yine bir. Çuvala gidelim. Bakalım burada mı gelecekler? Evet, kömür bu falan filan var. Alacağım onları da. Tekrar mı dönsem farma diye bir düşünüyorum şu anda. Şu üstümdekileri gidip bırakayım, önemli olanları. Motosikletle buraya gelemiyormuşuz demek. Onu öğrenmiş oldum. Biraz daha zorlasam takla atar mıydı acaba? Neyse. Şuralarda bir dolaşalım. Bakıyorum, bakıyorum. Hayda. Bunlar vardı değil mi ya? Ben de diyordum bunlar niye çıkmadı. Neyse. Yani. Şunu alsam daha iyi benim için. Evet, şöyle bir bakıyoruz tekrardan. Son kontroller. Ne varmış burada, tekrardan bakalım. Evet, bunlar da önemli. Arkadaş her şey önemli. Neyi alacağım ben ya? Neyse şunu da alsın. Evet. Silah olarak şundan kullanalım. Şunun yerine bunu koyalım. Şundan da az bulunuyor. Bunu da bunun yerine koysak. Ben olmadı buraya bir tekrar gelirim. Yani bayağı bir şey var çünkü.
Evet. Ben şimdilik bunları alıp gideceğim. Bu kısmı keseceğim tabii ki. Tekrardan videoyu başlatacağım. Bu sefer göstermediğim bir yer vardı. Oraya tekrar gideceğiz. Orayı da göstereceğim. Ara ara hızlandırmalar yapacağım tabii ki size. Siz onları zaten anlarsınız. Boş konuştuğum yerleri veya konuşmadığım yerleri de keseceğim. Şimdilik şurada bir durduruyorum. Ben geldim arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu. Askerler falan gelmedi. Hepsini yaptım zaten. Boş bir sandık falan da kalmadı. Tamamdır. Şimdilik bu kadar. Bu ve bu gibi videoların daha çok devamını istiyor ve başka bilgiler istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok güzel olur. Şimdilik bay bay.